Avusturya Haber YouTube kanalına hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com. Bugün yine senin için Avusturya gündeminden çeşitli kaynaklardan derlediğimiz haberlere şöyle bir bakacağız. Bayağı başlık var aslında.
Evet.
Sığınma politikaları, işte yerel olaylar, güvenlik, sosyal konular, bayağı geniş bir yelpaze. Amacımız ne? Bu yoğun akışta en önemli noktaları senin için biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle. Yani bu farklı başlıklar aslında Avusturya'daki genel tabloyu nasıl oluşturuyor, detaylar ne anlama geliyor? Biraz ona odaklanalım diyorum.
Harika. O zaman hemen ilk konuyla başlayalım mı? Şu sığınma başvurularındaki düşüş meselesi 2025'in ilk yarısında %36.7'lik bir azalma varmış.
Evet, bu bayağı belirgin bir düşüş.
İçişleri Bakanlığı da bunu şeye bağlıyor. Sıkı sınır kontrolleri ve aile birleşimi, hani o konudaki durdurmalara. Hatta Haziran'da sadece 61 yasal giriş olmuş diyorlar. Bu çok düşük değil mi?
Çok düşük ama sadece Avusturya'da değilmiş bu durum. Avrupa genelinde de %23'lük bir azalma görülüyor. Yani genel bir trend var gibi. Bakan Karner da politikalarının sıkı, sert ve adil olduğunu söylüyor. Özellikle Macaristan sınırındaki yasa dışı geçişlerde %95 azalma olduğunu belirtmiş. Bu önemli bir veri.
Hı hı.
Bir de şey var, 15 yıl sonra ilk kez IŞİD bağlantılı bir suçlunun sınır dışı edildiğini vurguluyorlar. Temel barınma hizmeti alan kişi sayısında da %14 düşüş var.
Orada Ukraynalılar çoğunlukta sanırım.
Evet, 58.400 kişinin yaklaşık 32.200'ü Ukraynalı ve çoğu da çalışma yükümlülüğünü yerine getiriyormuş. Bu da önemli bir detay bence.
Tabii. Ama FPÖ tarafından sert eleştiriler var bu politikalara, değil mi?
Damış. Hatta bakanı AB Göç Paktı'na onay verdiği için halkı kandırmakla suçluyor.
O bayağı ağır ifadeler. Yani sığınma konusunda ülkede ciddi bir görüş ayrılığı, bir kutuplaşma var anlaşılan.
Kesinlikle var ve bu sadece lafta kalmıyor ne yazık ki. İşte Amsterdam'daki FPÖ parti merkezine yumurtalı saldırı olmuş, hem de gündüz vakti.
Aa, evet, onu duydum.
FPÖ ilçe başkanı Schnabel bunu doğrudan demokrasiye saldırı olarak kınamış ve solcu kaos çıkarıcıları hedef göstermiş.
Bu Kickl ve Babler arasındaki o solcu haşerat tartışmasından sonra mı oldu?
Evet, tam onun arkasından gelmiş. Daha önce de FPÖ binalarına gamalı haç çizilmiş, kundaklama girişimi falan olmuş. Yani gerilim tırmanıyor gibi. Polis şimdi mala zarar verme diye soruşturma açmış.
Yani siyasi tartışmalar böyle fiziksel eylemlere dönüyor. Bu endişe verici.
Kesinlikle kutuplaşmanın somut yansıması bunlar.
Peki siyasetten biraz çıkalım, gündelik hayata bakalım.
Linz'de Pleschinger Gölü kenarında bir olay yaşanmış. 11 yaşında bir çocuk.
Evet, köpek ısırmış çocuğu. Tasmasız, ağızlıksız bir köpek. Üstelik orada 1 Nisan 30 Eylül arası köpek yasağı varmış.
Yani kural ihlali de var. Çocuk hastanelik olmuş, köpeğin sahibi 21 yaşındaymış, ona işlem yapılmış.
Bu tür olaylar işte hem kuralların önemini hem de bireysel sorumluluğu hatırlatıyor.
Aynen.
Bir de Viyana Prater'de bir kıskançlık krizi var. Uzaklaştırma kararı olan biri eski sevgilisine ve yeni partnerine saldırmış.
Evet, 32 yaşında Slovak bir adam takip etmiş, saldırmış, yere düşürmüş. Hatta sizi öldüreceğim diye tehdit etmiş. Korkunç bir durum.
Çift bir gişeye sığınmış sanırım.
Evet, oraya sığmışlar da polis gelip adamı almış ama yani uzaklaştırma kararının bile bazen yetmediğini gösteriyor.
Yine Viyana'dan bir başka haber, seri hırsızlık şüphesi.
Aa evet, o da ilginç. 28 yaşında Rus uyruklu bir zanlı, Ocak 2025'ten beri hep aynı yöntemle camları zorlayarak tam 40 iş yerine girmiş. Süpermarket, restoran.
40 tane mi? Çok fazla.
Evet. Polis şimdi güvenlik kamerası fotoğrafını yayınlamış, halktan yardım istiyor. Bu da toplumda bir tedirginlik yaratıyor tabii.
Elbette. Bir de yaz aylarına özgü riskler var. Yangınlar, trafik kazaları, Steiermark'ta bir tarla yanmış mesela.
Evet, Lobmingtal'da 4 hektarlık bir tahıl tarlası, bayağı büyük bir alan. 7 itfaiye ekibi, 100'den fazla kişi müdahale etmiş, drone ile kor kontrolü falan yapmışlar. Neyse ki yaralanan olmamış.
Yangınlar bir yana, trafikte alkol sorunu da yazın artıyor galiba.
Maalesef öyle. Geçen yılki alkollü kazaların dörtte biri Temmuz-Ağustos'ta olmuş. Düşünsene 2024'te 2705 alkollü kazada 3000 kişi yaralanmış, 33 kişi hayatını kaybetmiş.
Çok ciddi rakamlar.
Ve ilginç bir detay, otomobil sürücülerinde alkol kullanımı azalırken bisiklet, motosiklet ve özellikle e-scooter sürücülerinde artıyormuş.
Aa, o ilginçmiş. Demek ki onlarda da dikkat gerekiyor.
Kesinlikle. ÖAMTC de uyarıyor zaten alkolün etkisini hafife almayın diye. Cezalar da az değil, 5900 euroya kadar çıkabiliyor. 0,8 promil üstü zaten ehliyet gidiyor.
Anladım. Son olarak bir de park sorununa değinelim mi? Kuchl'daki Bürgerhauser Gölü çok popülerleşince
Evet, park yeri kalmamış. İnsanlar da tren yolcuları için olan ÖBB'nin PNR otoparkına park etmeye başlamış.
ÖBB de buna bir dur demiş anlaşılan.
Aynen. Artık tren bileti olmadan oraya park edersen 250 euroya kadar ceza kesilebilecekmiş, mülkiyet ihlali sayıyorlar. Amaç park yerine asıl kullanıcılarına ayırmak.
Mantıklı aslında. Gördüğün gibi
Avusturya gündemi bayağı çeşitli. Sığınma politikaları, siyasi gerilimler, yerel güvenlik olayları, trafik, park sorunları. Hepsi bir şekilde bağlantılı gibi.
Kesinlikle. Bu haberler bir yandan yetkililerin aldığı önlemleri, politikaları gösteriyor, diğer yandan da toplumdaki farklı tepkileri, bireysel olayların etkilerini görüyoruz. İşte bu güvenlik önlemleri, bireysel sorumluluklar, toplumsal kurallar, bu denge sürekli tartışılıyor aslında.
Peki sence tüm bu gelişmeler ışığında, yani artan kontroller, cezalar, bunlar toplumsal huzuru sağlamada ne kadar etkili oluyor? Ya da acaba bireysel özgürlükleri ne kadar kısıtlıyor? Bu da böyle bir soru işareti olarak kalsın belki de.
Evet, üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.
Tüm haber detayları için tekrar hatırlatalım: avusturyahaber.com.